Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugünkü videomuzda sizlerle havuz yaptım arkadaşlar. Bunun yapılış videosunu da bir dahaki videoya aktartacağım. Bir dahaki videoda arkadaş... Boş verin siz orayı, ben bir şey yaparım. Heh, boş verin siz orayı. Orayı boş verin siz, oraya bakmayın, boş verin. Şimdi arkadaşlar yaptık bir havuz. Gel göster havuzu. Evet arkadaşlar, elimizden bu kadar geldi. İsterse su içini. Asiye. Asu geçire taraf. Amına. Hadi seri. Ha tamam. Arkadaşlar bütün şunu. Bunu düşürelim. Ha kesin balık düşürmüş. Dur bakın. Böyle yapalım. İçine de bir sürpriz kutudan çıkan bir tane araba vardı arkadaşlar. Arkadaşlar bunun temizle. Sen ne yapıyorsun burada? Buş diyemeyeceğim. Alo man. Lan emeceğim şey. Ne yapıyorsun sen burada? Ha tamam, boş ver sen. Orayı da boş ver. Ha. Sen niye yıkacaksın? Şimdi göster beni. Şimdi arkadaşlar bunun yapılış videosunu bir dahaki videoda çekeceğim. Köpeğimizi de gösterelim. Arkadaşlar bundan şimdi nereye gidelim? Bu üçkağıtçı var abi, üçkağıtçı.
2x'le gösteriyorum.
Bundan nereye gidelim onu söyleyeyim. Fındık, sen benim pipimi mi çekmeye çalışıyorsun?
Köpeği çek.
Arkadaşlar bundan nereye gitmemizi istiyor? Ya var gerçekten benim pipimi çekme.
Ya köpeği çekiyor.
Bitsin bir de ben bakacağım. Arkadaşlar bundan fındıklıkta gezeceğiz. Yollarda gezeceğiz. Her yerlerde gezeceğiz. Bundan gezmemizi istiyorsanız arkadaşlar 5-10 like istiyorum. 10. Şimdi niye benim oramı çekiyorsun? Başka yere çeksene. Heh. Arkadaşlar bunun içine Arkadaşlar bunun içine gel yanıma.
Yusuf bak nereni çekiyorum.
Bunun içine çek, çek onu da, çek onu da. Şimdi arkadaşlar bunun şey yapmamızı istiyorsanız birkaç tane şey yazın. Şimdi bitirin.